Merhaba, altıncı sınıflarda yirmi sekizinci denememizin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen vakit kaybetmeden sorularımızın çözümlerine başlayalım. Güneş sistemimizde bulunan halkaları belirgin gözlemlenen bir gezegenin görseli bize verilmiş. Bu gezegenle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bize soruyor. Şimdi baktığımızda bu gezegen Satürn gezegeni. Şimdi Satürn gezegeni ile ilgili doğru bilgiyi arıyoruz. Mars ile arasında asteroid kuşağı bulunur diyor. Bakın asteroid kuşağı karasal gezegenler ve gazsal gezegenlerin arasında bulunuyor. Burada karasal gezegenlerin sonuncusu Mars, gazsal gezegenlerin ilki Jüpiter. Yani buradaki asteroid kuşağı Mars ile Jüpiter arasında. Dolayısıyla bu ifade hatalı bir ifade. Güneşe yakınlık bakımından beşinci sıradadır diyor. Şimdi başlayalım. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter. Bak beşincisi Jüpiter, altıncısı Satürn. Dolayısıyla bu da yanlış. Dünyadan çıplak gözle gözlemlenebilir. Evet, dünyadan çıplak gözle görülebiliyor. Bu kenarda bir dursun. En büyük gezegendir diyor. En büyük gezegen Jüpiter'dir. Dolayısıyla yanlış. Cevaptan emin olduk. Cevabımız C şıkkı. Bir hareketlinin zamanla aldığı yola ait grafik bize aşağıda verilmiş. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğu bana soruluyor. Hemen bakalım. Bu hareketli altı saniye boyunca sabit süratle hareket etmiştir diyor. Hayır. Bakın bir arada yani iki ile dördüncü saniyeler arasında burada bu araç durmuş. Dolayısıyla bu yanlış. Hareketlinin sürati sıfır ve ikinci saniyeler arasında yirmi metre bölü saniyedir. Hemen şu şekilde hesaplayacağız. Bunu sihirli üçgenimizi bir hatırlayalım. Üst tarafta yol, sürat, zaman diyordu. Şimdi sürati bulmak için kapattım. Yolu zamana böleceğim. Şimdi sıfırdan başladım. yirmi metre yol almışım. Bunu iki saniyede almışım. O zaman yirmiyi ikiye böldüm. Bunun sürati on metre bölü saniye. O zaman bu yanlış. Bu hareketli dördüncü ve altıncı saniyeler arasında en düşük süratle hareket etmiştir diyor. Hemen dördüncü ve altıncı saniye. Şimdi dördüncü saniyeyi yirmi metreden başlıyor. altıncı saniyede altmış metreye geliyor. Yani kırk metre yol almış. Geçen zaman iki saniye. O zaman kırkı ikiye böldüm. yirmi metre bölü saniye. Bakın burada daha süratli hareket etmiş. Bu da yanlış. Bu hareketli ikinci ve dördüncü saniyeler arasında durmaktadır. Evet, en başta zaten durduğunu ifade etmiştik. Bu nedenle cevabımız D şıkkı.
Bir tutulma olayına ait gözlem bize aşağıda verilmiş. Bu tutulma olayı ile ilgili ifadelerden hangilerinin doğru olduğu da bana soruyor. Hemen bir bakalım. Burada ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyor. Demek ki bu güneş tutulması. Çünkü bu gölgenin düştüğü şurada bulunan kişiler güneşi gözlemleyemeyecek. Bu güneş tutulması. Ay tutulması demiş ele. Ay yeni ay evresindeyken gerçekleşir diyor. Evet, bakın bu ayın konumu, yani güneş ile dünyanın arasındaki bu konumu yeni ay evresidir. Bu doğru. Dünyada gece yaşanan her yerde gözlemlenebilir. Bakın dünyada geceyi yaşayan taraf bu taraf. Bu dünyada gündüzün yaşandığı yerde gözlemleniyor. Hatta bu şu siyahla gösterilen tam gölgenin oluştuğu yerde gözlemlenebilen bir durumdur. Dolayısıyla yanlış. Sadece ikinci doğru. Furkan ve Erkin akülü arabalarıyla aşağıdaki pistte sabit sürat ile yarışma yapacaklarmış. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin kesinlikle doğru olduğu bana soruluyor. Bakalım. Furkan parkurun tamamını elli dakikada gidiyorsa Furkan'ın sürati on metre bölü saniyedir. Şimdi bakın bize sürat burada metre bölü saniye cinsinden verilmiş. O zaman yolu metre olarak vermesi gerekiyor. Evet, yol metre olarak verilmiş. Zamanında saniye olarak verilmesi gerekiyor ama dikkat ederseniz burada dakika demiş. O zaman ilk başta şunu yerine alalım. İlk başta buradaki dakikayı bir saniyeye çevirmemiz gerekiyor. bir dakika altmış saniye olduğu için altmış ile elliyi çarpıyorum. Buradan üç bin saniye eder. Şimdi saniye cinsine çevirdim. Bu saatten sonra ne yapmam gerekiyor? Sürati bulabilmek için hemen kenara sihirli üçgenimi çizeyim gene. Yol, sürat, zaman. Yolu zamana böleceğim. Yol beş yüz metre. Bunu üç bine böleceğim. E zaten buradan on çıkması mümkün değil. Ele. Furkan parkurun yarısını elli saniyede gidiyorsa Furkan'ın sürati beş metre bölü saniyedir diyor. Bak yol metre cinsinden verilmiş mi? Verilmiş. Ama bunun yarısı diyor. Yani beş yüzün yarısı iki yüz elli metre. Zaman saniye cinsinden verilmiş mi? Evet verilmiş. O zaman ne yapacağım ben burada? iki yüz elliyi elliye böleceğim. Buradan da hemen bölersem beş metre bölü saniye bulurum. Dolayısıyla bak doğru cevabı buldum. Bir kenarda dursun. Diğer şıkları bir eleyelim. Erkin parkurun yarısını elli saniyede gidiyorsa Erkin'in sürati yüz metre bölü saniyedir diyor. Şimdi parkurun yarısı iki yüz elli metreydi. Bunu ne kadar zamanda gidecek? elli saniyede gidecek. E zaten elli saniyede giderse süratin beş metre bölü saniye olacağını zaten yukarıdakinde biz hesaplamıştık. Dolayısıyla gitti.
Erkin parkurun tamamını on dakikada gidiyorsa Furkan'ın sürati elli kilometre bölü dakikadır diyor. Şimdi bakın, Erkin'in parkuru tamamlama süresini veriyor bana. Furkan'ın parkur tamamlama süresiyle ilgili herhangi bir bilgi vermediği için zaten ben bunu hesaplayamam. Dolayısıyla götür. Cevaptan emin olduk. Solunum sistemi modeli için iki adet küçük balon, bir adet pipet, bir adet Y borusu, bir adet plastik şişe, bir adet kesilmiş büyük balon, bir adet oyun hamuru ve bant kullanılarak aşağıdaki aşamalar yapılmış. Yapılan işlemler sonucunda oluşturulan model şekil bir ve ikideki gibi görünmektedir. Tasarlanan model ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Hemen bir bakalım. Burada modelin oluşum aşamalarını bize vermiş. Tamam. Yan tarafta da nefes alıp verme olayını bize canlandırmış. Şimdi şurada şekil ikideki alma. Nereden anladık bunu? Çünkü nefes aldığında akciğerleri burada balona benzetmiş, şişiyor. Bu da nefes verme olayı. Bakalım. Şekil bir, soluk veren bir insanın solunum sistemini temsil etmektedir diyor. Evet, soluk verme olduğunu yazdık. Doğru. Şekil ikide diyaframın kasılarak kalbin oksijenle dolması gösterilmiş. Şimdi zaten kalbin oksijenle dolması ne alaka? Burada kalple ilgili bir şey vermiyor. Burada bize akciğerleri gösteriyor. Dursun bir kenarda. Pipet oksijen ve karbondioksitin geçtiği solunum borusunu temsil etmektedir diyor. Hemen bir bakalım pipeti nerede kullandık biz? Evet. Şurada soluk borusu doğru. Modelde küçük balonlar akciğerleri. Evet, zaten belirtmiştik bunu. Şişenin alt kısmındaki büyük balon diyafram kasını temsil etmektedir. Evet, alttaki de diyafram doğru. O zaman emin olduk B şıkkından. Aşağıdaki görselde boşaltım sistemi bize modellenmiş. Buna göre boşaltım sistemi modeli ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Hemen bir kontrol edeyim. X akciğerin hemen altında bulunan organdır diyor. Şimdi bakın buradaki X böbrekler. Hızlıca yazalım. Şu böbrek. Şuradaki Y damar. Kırmızıyla verdiğine göre atar damar. Böbrek atar damarı. Şurada gösterdiği üreter ya da idrar borusu diyebiliriz buna. İkisi de doğru. T mesane ya da idrar kesesi. Buradaki V üretra. Bakın atıldığı yer sondaki A harfinden yakalayabilirsiniz bunu. Ya da idrar kanalı.
Hemen bakalım. X akciğerin hemen altında bulunan organ böbrek. Hayır, bakın böbrekler elinizi belinize koyduğunuzda baş parmaklarınızın hizasındadır böbrekleriniz. Dolayısıyla A şıkkından biz yanlışı bulduk, bir dursun, diğerlerini bir eleyelim. Z idrar borusudur. Hemen kontrol ediyorum. Doğru. Böbreklerde kanın süzülmesi sonucunda oluşan atık maddeyi T'ye yani mesaneye taşır. Doğru. Mesane bir süre idrarı depo eden kaslı bir yapıya sahip organdır ve T ile gösterilmiştir diyor. Evet, T ile gösterdiğimizi yazdık. V üretradır. Evet, üretra olduğunu yazdım. İdrarın vücut dışına atılmasını sağlar. Doğru. Bakın A şıkkından emin olduk. Cevabımızı işaretleyip geçelim. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi sindirim sisteminde yer alan yapı ve organların görevlerine ilişkin doğru bir açıklamadır diye bize soruyor. Hemen bakalım. Mide sadece mekanik sindirimde yer alır ve kimyasal sindirime katkıda bulunmaz. Hayır, mide öz suyuyla proteinlerin kimyasal sindirimi midede başlıyor. Götür. Kalın bağırsak tüm besin maddelerinin emildiği ve sindirilmeyen besin maddelerinin atıldığı organdır. Bakın burada posanın atık maddenin atıldığı yer kalın bağırsağın son noktası anüs. Doğru ama kalın bağırsakta tüm besin maddeleri emilmez. Sindirilmeyen vitamin, mineral ve su son bir kez geri emilime uğrar. Sindirilen karbonhidrat, protein ve yağ burada emilmez. Onlar ince bağırsakta emiliyor. Dolayısıyla bu yanlış. Ağız tüm yiyeceklerin kimyasal sindiriminin gerçekleştiği yerdir ve mekanik sindirime katkıda bulunmaz. Hayır, mekanik sindirim yapar ama sadece ağızda karbonhidratların kimyasal sindirimi başlar. Götür. İnce bağırsak besin maddelerinin emiliminin gerçekleştiği yerdir. Evet. Kimyasal sindirim burada sona erer. Evet. Bakın sindirim ağızda karbonhidratların sindirimiyle başlıyor. İnce bağırsakta tamamen sindirim olayı bitiyor. İnce bağırsakta sindirilen ve sindirilmeyen tüm besin içerikleri yani vitamin, mineral, su, karbonhidrat, protein veya hepsi burada kana geçiyor. Villuslar aracılığıyla kana geçişi burada yapılıyor. Cevabımızı D şıkkı işaretleyelim. Aşağıda bazı kavram ve açıklamalar bize verilmiş. Yukarıdaki kavram ve açıklamalar doğru şekilde eşleştirildiğinde hangi kavram açıkta kalır diyor. Hemen bakalım. Maddelerin yoğunluk değerlerinin birbirinden farklı olmasının durumunu açıklayan kavram. Şimdi yoğunluk maddeler için ayırt edici bir özellik. O zaman şöyle götürdüm. Fosil yakıt örneği kömür, petrol, doğalgaz ne vermiş burada? Kömür vermiş. Tamam. Suyun yüksekliğini arttırarak sahip olduğu enerjinin elektrik enerjisine dönüşmesinde kullanılan enerji santrali. Şimdi sudan elektrik enerjisi ürettiğimiz hidroelektrik santralleri. Bitki ve hayvan atıklarından yararlanılarak elde edilen enerji kaynağı. Bakın bitki ve hayvan atığı diyor. Yani canlılardan elde ediyorsun. Biyo zaten canlı demek. Biyokütle. Burada güneş enerjisiyle ilgili bir eşleşme yapmadık.
Aşağıdaki grafikte Türkiye'nin iki bin yirmi dört yılında enerji üretmek için kullandığı kaynaklar bize verilmiş. Sadece bu grafiğe bakarak çıkarımlardan hangilerinin yapılamayacağı bana soruluyor. Hemen bakalım. iki bin yirmi dört yılında tüketilen enerjinin büyük çoğunluğu petrol ve kömür ile karşılanmıştır diyor. Şimdi bu grafik bize iki bin yirmi dörde ait olduğu söylenmiş. Hemen kontrol ediyorum. Petrol otuz üç, kömür yirmi dokuz, topladım altmış iki. Doğru. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanım oranı her yıl gittikçe artmaktadır diyor. Şimdi bakın burada iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş ya da daha öncesinde iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç bunlarla ilgili bir veri vermediği için ben bunu burada söyleyemem. Bunu aldım. Fosil yakıtların normalden fazla kullanılması küresel ısınmaya neden olur. Doğru bir bilgi ama burada bununla ilgili herhangi verilen bir şey yok. Dolayısıyla ben buradan bu çıkarımı yapamam. Bunu da aldım. iki ve üç C şıkkı. Birbirinden farklı ve birbirine karışmayan K, L, M ve N sıvılarını bir kap içerisinde ikişerli olacak şekilde karıştırmışız. K, L, M ve N sıvıları tek bir kap içerisine boşaltılırsa kabın son görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye bana soruyor. Şimdi kıyaslayalım. Burada altta olanın yoğunluğu daima daha büyük. L büyük K. K büyük M. Buraya bakıyorum. N büyük L. Şimdi bunları bir yerde toplamak istersem ben N'nin L'den büyük olduğunu görüyorum. Burada da L K'dan büyükmüş. Burada da K M'den büyükmüş. O zaman şu şekilde sıralayabiliriz. Demek ki en altta N olması gerekiyor. Hepsinde var. Sonra L olacak. Sonra K olacak. En üstte M olacak. Yani cevabımız D şıkkı. Ece bir taş parçasının yoğunluğunu hesaplayabilmek için su, terazi ve dereceli silindir kullanarak aşağıdaki işlemleri yapıyor. Önce içi su dolu dereceli silindiri terazide tartmış ve kütlesini yüz on gram olarak ölçmüş. Tamam. Daha sonra taş parçasını dereceli silindire atıp tekrar tartarak kütlesini iki yüz doksan gram bulmuş. Tamam. Bu işlemlerden sonra aşağıdaki verilenlerden hangisini yaparsa taşın yoğunluğunu doğru olarak hesaplayabilir diye bize soruyor. Yani burada yapması gereken işlem ne yapmak? Hemen şuraya yazalım. Bakın biz yoğunluğu hesaplarken ne yapıyorduk? Kütleyi hacmine bölüyorduk. Yani şuraya da kenara da bir yazalım. Yoğunluk Kütle bölü hacimdir. E şimdi sen kütlesini buradan tespit edebilirsin. Nasıl tespit edeceksin? Şimdi sen aldın bu topu içine attın. Atmadan önce yüz ondu. Attığında iki yüz doksan olmuş. O zaman aradaki fark topun kütlesidir. Yani topun kütlesi buradan yüz seksen gram bulunur. Hacmini nasıl bulacağız? Onu da şu şekilde yapıyoruz. Bakın ilk durumda yüz yirmi santimetre küptü. Topu içerisine attığımda iki yüz on santimetre küpe çıktı. Yani bu aradaki fark içerisine attığımız topun hacmidir. Bu da iki yüz ondan yüz yirmiyi çıkarttım doksan. O zaman ben bunun yoğunluğunu iki gram bölü santimetre küp olarak bulurum. Bu şekilde hesapladım. Bakalım şıklardan hangisi bunu bana söylüyor. Teraziler arasındaki kütle farkı ile dereceli silindirler arasındaki hacim farkı çarpılmalı. Çarpma yok. Böleceğiz. Şu gitti. Şekil ikideki terazide okunan değeri şekil ikideki hacim değerine bölmelidir diyor. Yani iki yüz doksan direkt iki yüz ona böl diyor. Hayır. Dereceli silindirdeki hacim farkını tamam terazilerdeki kütle farkına bölmeli. Hayır, bak burada yerini ters vermiş. Hacimi kütleye böl diyor. Bunun tam tersi. Kütleyi hacme bölmem gerekiyor. Teraziler arasındaki kütle farkını dereceli silindirler arasındaki hacim farkına bölmeli. Evet, doğru ifade D şıkkında. Katı, sıvı ve gaza ait X, Y ve Z maddelerinin taneciklerinin hareketliliğiyle ilgili bir grafik bize verilmiş. Grafiğe göre X, Y ve Z maddelerinin taneciklerinin yapmış olduğu hareket sayısı hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Şimdi hareketler titreşim, dönme ve öteleme. Katılar sadece titreşim hareketi yapıyordu. Sıvı ve gazlar titreşimin yanında dönme ve öteleme hareketi de, yani toplam üç tane hareket yapıyor sıvı ve gazlar. Katılar ise sadece bir hareket yapıyor. Şimdi buradaki taneciklerin hareketliliği ortam sıcaklığı arttıkça artar. Dolayısıyla e, buradaki en sıcak maddenin gaz halidir. O zaman buradaki Y'yi ben gaz, Z'yi sıvı, buradaki en düşük sıcaklığı da maddenin katı hali olarak ifade edebilirim. O zaman katı halde hareket bir olacak. Sıvı ve gaz da üç olacak. Götür. bir. Evet. Cevabımız B şıkkı. Bilgi. Kalp ile akciğer arasında gerçekleşen dolaşıma küçük kan dolaşımı denir. Kalp ile vücudun akciğer dışındaki doku ve organları arasında gerçekleşen dolaşıma da büyük kan dolaşımı denir. Aşağıdaki kalp modelinde küçük kan dolaşımı ile büyük kan dolaşımının başladığı ve bittiği yerler bize gösterilecekmiş. Modele göre küçük kan dolaşımı ve büyük kan dolaşımının başladığı ve bittiği yerler numaraları hangisinde doğru olarak verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi bakın, küçük kan dolaşımında amaç kanın temizlenmesidir. Yani oksijence zenginleştirilmesidir. Bu nedenle kalbin kirli olan tarafından bu kan çıkacak, akciğere gidecek, temizlenip Temiz olan tarafa gelecek. Şimdi karıncıktan çıkıyorsan, yani alttan çıkıyorsan üst kulakçıktan, yani üst odadan giriş yapacaksın. Şimdi kanı temizleyeceğiz küçük kan dolaşımında. O zaman kirli kanın gitmesi gerekiyor. Burada kirli kan iki. O zaman ben ikiden çıktım, temizlendim çaprazına, yani üç numaraya geldim. O zaman küçük kan dolaşımının başlangıcı iki, bitişi üç olacak. Direkt cevap çıktı ama bir kontrol edeyim. Büyük kan dolaşımında da amaç tüm vücutta bulunan hücrelerin oksijen ihtiyacının karşılanması. Bu nedenle temiz olan kan gidecek. Yani dörtten çıkacağım. Tüm vücudu gezip kirlenip, yani oksijeni verip karbondioksit alarak geri döneceğim kalbe. Yani bire döneceğim. dörtte başladım, birde döndüm. Cevap C şıkkı. Bir cisme etki eden iki ya da daha fazla kuvvetin etkisini tek başına yapabilen etkiye bileşke kuvvet denir. Aşağıda bir cisme etki eden kuvvetlerin bilgileri bize verilmiş. Cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesiyle ilgili hangisinde yanlış olduğu bana soruluyor. Tüm kuvvetlerin etki etmesiyle oluşan bileşke kuvvet kuzey yöndedir. Hemen bakıyorum. Batı yönünde beş üç daha sekiz. Doğu yönünde sekiz var. Bak bunlar birbirini götürdü. O zaman kuzey yönünde on iki kaldı. Bu doğru. F bir, F üç ve F dört kuvvetleri uygulanırsa cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde kalır. F bir, F üç ve F dört. Evet, bakın az önce zaten bunu yapmıştık. beş üç daha sekiz. sekiz uyguladım, sıfır. Bileşke kuvvetin sıfır olması dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olduğunu gösterir. Doğru. Cisme F üç ve F dört birlikte uygulandığında bileşke kuvvetin değeri iki Newton olur. Hemen bakıyorum F üç ve F dördü uyguladım. Bakın bunlar aynı yönlü. Aynı yönlü olduğu için toplarsın. Yani sekiz olması gerekiyor. Yanlışı buldum. Dursun kenarda. F bir ve F dört birlikte uygulandığında bileşke kuvvetin büyüklüğü F üç kuvvetin büyüklüğüne eşit olur. Şimdi F bir ve F dört. Hemen bakıyorum doğuya sekiz, batıya üç. sekizden üçü çıkarttım, beş Newton. Bakın bu beş Newton da F üç kuvvetinin büyüklüğüne eşit. Bu da doğru. Cevabımız C oldu. İşaretleyip geçelim. Cisme etki eden iki ya da daha fazla kuvvetin etkisini tek başına yapabilen kuvvete bileşke kuvvet denir. Cisimler bileşke kuvveti yönünde hareket eder. Aşağıda sürtünmeler ihmal edilmiş yüzeyde bulunan iki aracı etki eden kuvvetler bize verilmiş. Şekil birdeki arabaya etki eden kuvvetlerin etkisi ile batı yönünde hareket ederken şekil ikideki kamyon hareketsiz kalmış. O zaman dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde. Verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Arabaya etki eden F bir ve F iki kuvvetleri eşit büyüklüktedir. Şimdi F bir ve F iki birinci şekle uygulanıyor. Eşit büyüklükte olsaydı batı yönünde hareket etmezdi. Götür. Arabaya etki eden F iki kuvveti daha büyüktür diyor. Hangi yönde hareket ediyor? Batı. O zaman F birin daha büyük olması gerekiyor. Götür.
Kamyona etki eden kuvvetler farklı büyüklüktedir diyor. Hemen kontrol ediyoruz. Şimdi kamyona etki eden büyüklükler. Şimdi burada F bir ve F iki birbirinden farklı olduğuna göre demek ki bunlar batı yönünde hareket etmiş. E, diğer tarafa bakalım. F üç ve F dörtte bir hareket yok. E, dolayısıyla ben F üç ve F dördün eşit büyüklükte olduğunu söyleyebilirim. Çünkü dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altında zıt yönlü. O zaman kamyona etki eden kuvvetler farklı büyüklüktedir ifadesi yanlış. Burada ikisi eşit büyüklükte gitti. Kamyona etki eden F üç ve F dört kuvvetleri eşit büyüklüktedir. Evet, bu nedenle burada dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde kalıyor. Yani hareketsiz bir şekilde kalıyor. Cevap D şıkkı. Evet, bir denememizin video çözümünün daha sonuna geldik. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, içeriklerimizi beğeniyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki denemenin video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.